Vahiy, gök sofrasının ikramıdır. Oruç, idrakin ruhun gıdası olan vahye yönelmesinin önündeki perdeleri aralar. Vahiy, ömrü bereketlendirmek, aklı inşa etmek, kalbi ihya etmek, bedeni imar etmek için her dem yeniden insanı sarar. Safa safa ve sapasağlam inzal olan vahiy, beşeri insan, insanı adam eder. Mümin vahyi içine ekerse, ömrü bu ekinin hasadı olur. Sevgilinin dilinden hayata akan vahyin inzal olduğu Ramazan'da, maddiyatımızı tutarız da, maneviyatımızı kelam ile yeniden inşa ederiz. Maddiyatımızı tutarız da, maneviyatımızı kelam ile yeniden inşa ederiz.